Herkese merhaba. Harekat 2 Online çıktı ve bu oyunda nasıl giriş yapılır problemleri var. Onun için size bir kısa anlatım yapacağım. Şurada bir teyit var. Okudum, anladım falan filan, kabul ediyorum. Bir de burası var. Bunu da kabul ediyorum. Ondan sonra birinci yöntem Facebook var. Görüyorsunuz. Bu şekilde bir şey çıkıyor. Tamam diyelim. Çünkü ben bilgilerimi girmedim. İkinci yöntem bu var. Ben böyle giriş yaptım. E-posta, şifre, şifreni onayla. Mail gelebilir. Maili onaylarsınız. Geri diyelim ve misafir. Gördüğünüz gibi Türkçe, Türkiye. Devam et diyelim. Karakter seçimi var. Falan filan. Kullanıcı adı TNR olsun. Tamam. Devam et diyelim. Kısa olmuş. Tamam. R T. Devam et diyelim. Gördüğünüz gibi oyuna giriş yaptı. Bu oyunu oynamak için internet bağlantısı gerekli mutlaka. Burada ama şöyle bir şey var. Misafir olarak giriş yaptığınız için verileriniz kayıt edilemez. Yani bir anda verilerim gitti, niye gitti falan derseniz haberiniz olsun. O yüzden e-posta ile giriş yapmanızı tavsiye ederim. Burada hesaptan çıkış var. Çıkış yapıp tekrar eski sisteme dönebilirsiniz. Temel ayarlar bölümüne girdik bakalım. Ses, kontroller, grafik. Aynen. Yani gücü yeten burada sınırsız, ultra vesaire. FPS'i yüksek tutabilir. Şuradan tekrar hesap bölümüne gelelim. Aynen. Kullanıcı adı, <clears throat> hesap kimliği falan filan. <clears throat> Şöyle bir oyna diyelim bakalım. Hızlı oyun diyelim. Gördüğünüz gibi PUBG'deki gibi arıyor, arıyor, arıyor. Sonra bizi bir anda bir yere dahil edecek. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi. Bunu daha önce oynadım. Sadece bu tarz bir sorun olduğu için hesap açamayan kişiler için böyle bir video çektim. Normalde çekmem. Şu an oyuna girmek için uğraşıyoruz. Yani bakalım. Girmedi.